Aziz Türel bir katil. Üstelik ortağını öldürmüş. Görünürde aşk uğruna. Ama dahası var.
Abi benim. Abi.
Mahur ne oluyor bu saatte?
Abi sen babamın kasasının şifresini biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum da.
Tamam, açmam lazım.
Ne oluyor İlhan?
Mahur geldi canım.
Abi hadi, çok önemli.
Tamam.
Seni sana emanet Nevzat. Gelince anlatırım. Eyvallah komutanım.
Hayrola çocuklar? Ne oluyor burada?
İzlememiz gereken şeyler var galiba baba.
Bana ait o. Verir misin onu bana? İçinde özel dosyalarım var.
Ne kadar özel baba? Hı? Belki senin özelin hepimizi ilgilendiriyordur. Bizi, ailemizi, geçmişimizi.
Hayır efendim, hiçbirinizi ilgilendirmiyor. Bana ait o. Ver onu bana.
Hayır.
Mahur ver onu bana.
Baba ne var bunun içinde?
Mahur ver de ver.
Baba ne yapıyorsun?
Baba canım.
Kızın canını acıtacaksın.
Mahur!
Ne oluyor ya? Ne bu bağırış çağırış? Yine Mahur olay çıkartıyor.
Neden?
Bilmiyorum ki.
Mahur! Mahur ver şunu bana.
Gelin gelin, hepimiz izleyelim.
Tam ne kadar sıkıcı bir akşam diyordum ki imdadımıza yetiştin Mahur.
Mahur yeter bu kadar. Canımı sıkıyorsun artık. Sizler de odanıza çıkın. Hadi.
Hayır, kimse hiçbir yere gitmiyor. Hep beraber izleyeceğiz. Ben burada tek başıma kahrolmayacağım baba.
Kızım, merhaba. Daha önce senin için birçok kayıt yaptım. Ama bu başka. Bunu sana özel olarak ulaştıracağım. Hiç kimsenin görmesini istemiyorum. Tamam mı? Maalesef bilmen gereken şeyler var. Ben yakında öleceğim. Belki baş başa konuşma fırsatımız olmayacak. Şimdi sakin ol. Beni iyi dinle. Ve lütfen sakın bu videoyu kimseyle paylaşma. Baban, babam bazı hatalar yaptı. Ben de. Ömer suçsuzdu. Onun arabasına uyuşturucuyu koyansa babandı. Ve bu kötülüğü, bu planı sadece benimle evlenebilmek için yapmış. Yıllar sonra, yıllar sonra bana bunu itiraf etti. İçimde, içimde ona zerre sevgi olmadığını, olmayacağını anladığında bunu bana itiraf etti.
Nasıl yani? Baba ne diyor annem?
Tamam. Yeter. Kapat şunu. Dağıl yeter.
Hayır, hayır daha yeni başlıyor baba.
Baba bırak izleyelim.
Annen son zamanlarda çok hastaydı. Saçmalıyordu. Kafası gidip geliyordu kemoterapiden.
Ömer hapishaneden çıkınca yüzleşmek için bize geldi. Ama babam beni kaybedeceğini anlayınca çıldırdı. Onların bağırtısına koşarak geldiğimi hatırlıyorum odamdan. Sonra, sonra bir silah sesi duydum. <coughs> Ve sonra gördüğüm Ömer'in yerde kanlar içinde yatan görüntüsü. Ömer'i baban öldürdü kızım. Aslında hem Ömer'i hem beni öldürdü. Çok üzgünüm ama bunları bilmen gerekiyordu. Lütfen kendine çok dikkat et. Baban her kötülüğü yapabilecek bir adam.
Baba ne olur yalan de şuna.
Hastaydı. Ne dediğini bilmiyordu.
Hepsi mi yalan?
Ömer'le aşık oldukları doğru.
Ya uyuşturucu işi?
O da yalan. Ben bir şey yapmadım.
Peki sen kendin inanıyor musun baba bu yalanlara, ha?
Ben yalan söylemiyorum. Evet, tamam. Aralarında duygusal bir bağ vardı. Ama Ömer uyuşturucu işine bulaştıktan sonra annem bir daha asla affetmedi onu.
Ama ben sana geldim bunu sordum ve sen bana yalan söyledin baba.
Niye öyle söylüyor o zaman? Ne derdi var seninle? Sen mi öldürdün baba?
Aziz, ne diyor bu kadın? Bize bir açıklama yapmak zorundasın.
Bu kadın dediğim benim annem.
Necati!
Baba. Baba ne olur bir şey de.
Ben diyeceğimi dedim. Annen bana karşı çok öfkeliydi. Ömer'in hapse girmesinden beni suçlu tuttu. Hastalığının son dönemlerinde de işte böyle iftiralar atıp intikam aldı.
Nasıl bir yalanın içinde yaşıyoruz biz? Nasıl bir yalanın içinde yaşıyoruz biz? Nasıl? Allah belanı versin. Hepimizi yaktın.
Abi!
Dünyanın bütün kötülükleri seni bulsun baba.
Abi saçmalama!
Bütün kötülükleri.
Nereye havlu getir?
Bunu nasıl yaptın? Bütün bunları nasıl yaptın? Sana hayranlık duyuyorum baba. Gerçekten. Bu soğukkanlılığın, bu dik duruşun. Caligula'yı bilir misin? Roma İmparatoruydu. İnsanları bile yediği söyleniyor. İnsanlık tarihinin en kötü insanı. Her zaman hayran olmuşumdur. Şimdi artık sadece sana hayranım baba. Büyüyünce senin gibi olacağım. Senin gibi böyle, böyle dimdik duracağım. Cehennem alevleri etrafımı sarmışken, gökyüzü yırtılmış, güneş korkunç bir kara deliğe dönüşmüşken, hatta korkunç bir ses bütün insanların ruhlarını bedenlerinden alırken, işte böyle duracağım. Mağrur, dimdik, vakur, tıpkı senin gibi.
Ben bir şey yapmadım.
Hepsi annenin sayıklamaları.
Öyle mi baba? Yani ben gitsem, bunu polise versem sana hiçbir şey olmaz öyle mi? Çekil önümden. Öyle mi baba?
Nereye gidersen git kızım.
Öyle mi baba?
Öyle. İsteyen istediğini düşünsün. İsteyen istediğini yapsın. Ben de söyleyeceğimi söyledim. Yıllarca çalıştım ben. Harika bir hayatınız oldu. Kolejlere gittiniz, yurt dışında üniversitelerde okudunuz. Hizmetçileriniz oldu, şoförleriniz, seyisleriniz, atlarınız. Hepsi benim sayemde. Ve şimdi hasta bir kadının sayıklamaları uğruna babanızı kurban ediyorsunuz, öyle mi?
Hasta bir kadının mı?
O başka, bu başka baba.
Hayatımı size adadım ben. Sizin için çalıştım. İyi bir geleceğiniz olsun diye uğraştım.
Bu konunun bununla hiçbir alakası yok baba.
Var. O şirket hala benim. Bu ev hala benim. Sizler benim size sunduğum hayatı yaşıyorsunuz. İsteyen istediğine inanabilir. Anlamak benim.
<laughs> Aldı bak. Baba Allah aşkına. Senin alnının neresi ak? Belki bu fedakar baba nutku işe yaramış olabilir. İlan etkilenmiştir. Hatta belki Mahur da. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sen yolun sonuna geldin baba. Yolun sonuna geldin baba. Biz sana ne yaptık baba? Biz sana ne yaptık ya? İlan biz bunları hak edecek ne yaptık?
Tamam.
Biz sana ne yaptık? Ne yaptık?
Tamam dedi.
Biz ne yaptık ya? Ne yaptık?
Size tavsiyem. Bu görüntüleri hiç izlemediniz. Bu gece hiç yaşanmadı.
Hayır baba, bu gece gayet de yaşandı. Ben polise gidiyorum. Onlara anlatırsın sen derdini. Mahur lütfen. Mahur lütfen. Mahur gelme peşimden.
Baba, biz sana inanmak istiyoruz. Yalvarırım bütün bunların yalan olduğuna inandır.
Hayat kolay sanıyorsunuz ya siz kızım. Değil. İnan bana hiç kolay değil.